Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir deneme yapacağız. Kahvaltı için değişik bir tarif, güzel bir seçenek. Bunun için ben üç tane domatesden faydalanacağım. Sizin elinizde kaç tane varsa ya, ya da kaç kişiyseniz. Şu kapak kısmını alıyorum. Birer santim aralıklarla domateslerimi dilimliyorum. Ne çok kalın olacak, ne çok ince olacak. Şöyle bütün domateslerimi dilimledim. Domatesin ölçüsüne göre çay bardağıyla içini oyuyorum. Bu büyük geldi. Şu iyi. Şöyle halkalar elde ediyorum. Şunları da kenara alıyorum. Dolgu malzemesi için kullanacağım. Şöyle domates halkalarımı hazırladım. İçinden çıkan domatesleri de dolgu malzemesi olarak kullanacağım. Bunları da küçültelim. Domates, içten çıkan domates parçalarımı ufalttım. Şöyle bir kabıma aktarıyorum. Şimdi bunu malzemelerimi eklemeye başlayacağım. Malzemelerimi hazırladım. İçten çıkan domateslerimi doğramıştım. Buna iki yemek kaşığı un, tepeleme dolu dolu, iki yumurta, peynir, herhangi bir peynir olabilir. Evinizde kalan, arta kalan peynirleriniz olur, kaşar olur. Ben bir yağlı peynirim vardı, onu rendeledim, onu kullanıyorum.
Renk olsun diye iki dal maydanoz. Şurada da toz biber, kar, e, kekik ve tuz. Peynirim tuzlu olduğu için az tuz koydum. Siz peynirinize göre dilediğiniz kadar damak zevkinize göre tuz kullanabilirsiniz. Un ve yumurta onu bağlayacak, hem de daha kahvaltıya uygun malzemeler olduğu için bunları da kullandım. İç malzememiz de hazır. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Tavamı hazırladım. Ateşini açıyorum. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ. Domates halkalarımı diziyorum. Büyük bir tava tercih ettim. Bir kereden rahat rahat pişebilsin diye. Bütün halkaları sığdırdım. Şimdi yağın çok az kızmasını bekleyeceğim. Dolgu malzemem de hazır. Kızarmaya başladılar. Şimdi dolgu malzemelerimi taşıtmadan içlerine dolduruyorum. Küçük bir kepçe yardımıyla. Gerçekten denemeniz gereken bir tarif. Bütün malzemeyi doldurdum. Alt tarafın kendini toparlayıp tutmasını bekleyeceğim. Şöyle çevirmeye başlayabiliriz.
Şu ortadaki ateş çok yaklaşmadığı için çeviremedim. Tutmamış herhalde daha. Şunu çeviriyorum. Tutmayanlar dağılabiliyor ama pişince toparlayabiliriz onları. Şöyle şuralardan da iki tarafını kızartmaya devam ediyorum. Evet, şu ilk çevirdiğim pişti. Diğer tarafını da az daha kızartayım. Şöyle arkalı önlü tam istediğimiz kadar kızartabiliriz. İlk sefer çevirirken biraz zorlanıyorsunuz içi sıvı diye ama sonra kendini toparladıktan sonrası daha kolay oluyor. Şöyle artık servis tabağıma alabilirim. Evet, servise hazır domates halkalarımız. Şöyle şuradan bir tane alabiliriz. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir seçenek. Hafta sonu kahvaltısı için misafir varsa kahvaltınıza çok çabuk hazırlanabilecek, çok da lezzetli bir seçenek. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.